Merhaba arkadaşlar. Hastings'teyiz. Bugün cumartesi. Günlerden neydi? 21 olması lazım. Yani gündüzlerle gecenin eşit olduğu bir gün. Herkese diyorum ki evinizde kalın ama ben dışarı çıktım. Diyeceksiniz ki neden? Birincisi Hastings'te İngiltere'nin veya Avrupa'nın her yerinde olduğu gibi her tarafta parklar var. Park bomboş. Herkes kendi başına takılıyor. Sağlığımız için evde kalmamız lazım. Dan kasıt ne? Parkta tek başınıza oturabilirsiniz. Biri geldiğinde sohbet etmeyin, kalkın gidin. Veya yaklaşmayın kimseye. Yani herkese en az 4-5 metre mesafe koyun. Ama mesela kaynanam soruyor balkona çıkabilir miyim diye. Tabii ki çıkabilirsiniz <laughs> balkona. Tabii ki güneşlenin. Çünkü güneş de çok önemli. Bugün İngiltere'de pek güneş yok. Çok nadir olur. Bugün güneşli bir gün. Güneş de önemli. D vitamini açısından. Tabii her tarafımızı kapattığımız için ne kadar güneş alabiliriz o da meçhul ama şöyle gözlüğümü çıkartayım bari en azından yüzüm biraz şey olsun. Saçlarımı da kestirdim. Kim kesti? Eşim kesti. Çünkü niye? Berbere de gitmiyoruz. Hem burada çok pahalı berberler biliyorsunuz. En az 80 liradan başlıyor. İşte 200-300 liraya kadar çıkıyor. Ama evde alın makineyi kesin. Biraz yani iyi oldu kötü oldu bilmiyorum. İlk denemesi fena da olmadı. En azından şapka taktığım zaman saçlarım çıkarttıktan sonra bozulmuyor. Zaten epey döküldü. Size tavsiyem şu. İnsan psikolojisi de önemli. Yani sadece virüs değil. Şimdi evden dışarı çıkmayın diyoruz ama bunun ne kadar abartıp abartmayacağınızla da alakalı. Tabii ki tek başınıza gidip sahilde bir yürüyüş yapıp evinize dönebilirsiniz. Eğer hiçbir toplu taşıma kullanmıyorsanız veya kendi şahıs arabanızla gidip gelebilirsiniz tabii ki. O kadar abartmayın yani. Bir park yakınınızda varsa. Şimdi bu parklar önemli. Bu parklar hep önemliydi. Bu parkların hep önemli olduğunu biz söyledik. Niye? Çünkü şehir hayatı bu parkları size sunmazsa, bakın böyle bir durumda veya bir deprem durumunda gelip burada tek başınıza oturamazsınız. Avrupa'nın da size veya Çin'de de vardır çok sayıda park. Sağladığı en önemli şeylerden biri parklar. Geniş parklar. Şehrin içinde ama. Uzakta değil. Çünkü herkesin arabası yok ve toplu taşıma da tehlikeli olabilir veya toplu taşıma çalışmıyor da olabilir. Şehrin içinde olacak. Evlerin ortasında tek başına herkesin oturabileceği, bu çevredeki herkesin oturabileceği kadar park olacak ve her yerde olacak bu parklar. Her mahallenin kendi parkı olması gerekiyor. Gerekiyorsa bunun için istimlaklar yapılması gerekiyor. Tabii ki bu tip hastalıklar şehir hastalığı.
Eğer 10 milyonluk, 20 milyonluk şehirler olmasa bu salgınlar da bu kadar artmaz. Çünkü bu doğru değil. Yani Türkiye'nin nüfusunun %20'sini İstanbul'a doldurmak doğru değil. Yani bu tüm yumurtaları aynı sepete koymak demek. Hayır, yanlış bir şey. Onun için 3. köprü, 3. havaalanı, 5. bir şey, 70. üniversite İstanbul'a yapılacağına köyler kalkındırılmalı. Bunlar köylere yapılmalı, illere yapılmalı. Her ilin tabii ki havalimanı, her ilin tabii ki üniversitesi olmalı. Benim annemler 1950'lerde, 50'nin başında Sivas'tan İstanbul'a göç ediyorlar. Bunu niye yapıyorlar? Çünkü en büyük iki dayım üniversite kazanıyor İstanbul'da. Peki nerede üniversite yok? Sivas'ta üniversite yok. Şimdi var. Köy, ilçelerde bile fakülteler olması lazım. Her ilçede. Yani demek istediğim şu. Bu nüfusu yaymamız lazım. Bakın dünyanın birçok yerinde nüfus yayılmış halde. Çin'e ben çok gittim. Çok bulundum Çin'de defalarca. Dünyanın en büyük şehirlerinden biri Şangay değil mi? 20 milyon nüfusu olduğunu farz edelim. Yaklaşık. Ama Çin'in nüfusu 1 milyarın üstünde. Şimdi bu noktada şöyle bir durum var. Adam nüfusun %20'sini aynı şehre toplasaydı, diyelim ki %20'sini Wuhan'a toplasaydı, bugün ne olurdu Çin? Bitmişti. Dünya bitmişti hatta. Yani nüfusun %20'sini aynı yere toplayamazsınız. Nüfusunuz neyse bunu dağıtmak zorundasınız. Bakın Almanya gibi yerlerde bakın gittiğinizde çok anlatılan, çok bilinen o koca şehirler, ne bileyim yok işte BMW fabrikasının olduğu bilmem ne şehirlerin nüfusuna bakıyorsunuz 3 milyon. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü biraz üşüyorum. Hastalıktan yeni kalktım ama korona olmadım. Bir hafta kadar önce Londra'dan Hastings'teki kendi evimize taşındık. Bu olaylar da biraz artınca. Eşim de çalışmayı şirkete dedi ki işe gelmiyorum. Kitap okumaya vakit yok diyordunuz ya, hep kitap okumaya vakitimiz yok. Alın size kitap okumaya vakit. Oturun bol bol kitap okuyun. Belki bunun bir faydası olur bütün toplumlar için de aynı zamanda. Medeniyet tarihini okuyun. İnsanlar ne hale gelmiş? Belli ki bu medeniyetin bugünkü yapısı değişecek gibi duruyor. Bilinç ya da bilinçsiz insanlık tarihi değiştiriliyor, değişiyor. Olumlu olacak, olumsuz olacak, bunu bilemiyoruz. Ama bir şekilde değişecek. Bu virüsü birileri yaptı, saldı mı yoksa kendinden olsun bilmiyoruz. Ama her halükarda insanların yaşam tarzı değişecek. Yeni tarza en sağlıklı şekilde uyum sağlamamız lazım. Evden çalışalım, çıkıp birazcık havamızı alalım kimseye yaklaşmadan, hiçbir yere elimizi sürmeden, böyle eldivenle hemen eve gidince de eldiveni çıkartıp yıkayın. Elinizi yüzünüze götürmeyin. Burada en önemli şeylerden bir tanesi şu. Diyaliz hastaları, şeker hastaları, kalp hastaları. Bakın diyaliz merkezlerinde diyaliz hastaları bir arada tutuluyor. Hepsi aynı yerde. Hayır, hepsinin ayrı odasında olması lazım. Bu çok önemli.
Bunlar çok hassas bünyeler. Bağışıklık sistemleri çok zayıf. Ofisler yıllarca hep nasıl tasarlandı? Eskiden herkesin kendi odası olurdu. Sonra açık ofis diye bir şey çıktı. Herkes tek bir ofiste çalışıyor. Açık ofisler yasaklanmalı. Uzaktan eğitim çok önemli. Uzaktan eğitim konusu geliştirilmeli. Bu sadece virüsten dolayı değil, fırsat eşitliğinden de dolayı. İngiltere'deki bir öğretim görevlisinin dersini Elazığ'da bir öğrenci dinleyebilmeli. Uzaktan eğitim Oxford'daki anlatılan dersi Şanlıurfa'da bir öğrencinin dinleyebilmesi anlamına gelir. Evden bu tip benim yaptığım gibi yayınlar daha da önem arz edecek. Onun için YouTube kanalları vesairenin, video blogların gelişeceğini düşünüyorum bu konuda. Çünkü bir film üretimi, film içerik üretimi ekip işi. 100 kişi bir yere toplanıp film çekiyor. Orada herkes birbirine hastalık bulaştırabilir. Onun için bu tip kendi kendini çektiğin yapımlar, Kim Ki-duk'un bir belgeseli vardı, kendi kendini çekiyordu. Onun gibi kendi kendini çektiğin yapımlar veya en azından aile içinde eşinin seni çektiği yapımlar daha ilgi çekici olabilir. Bir de insanın şu anki hayatı, yani sizin benim şu an neler yaptığımı bilmeniz, benim sizin şu an neler yaptığımı bilmemiz belki çok büyük yapımlardan şu an daha önemli. Onun için belgesellerin de aslında yükseleceğini düşünüyorum bu anlamda. Netflix için internet hızlarını HD'den SD'ye hemen düşürdü. Çünkü internet çok yavaşladı. Herkes evde internet kullanıyor. Biraz daha kitap okumaya, biraz daha efendim ne bileyim belki biraz bilgisayar oyunu, hani onun da faydası var bu arada bilgisayar oyunlarının çok oynanmadığı sürece. Bu ara bunlara serbest bırakabiliriz. Şey çok önemli. Bağışıklık sistemi. Bu virüsün söylendiği şu. Bu virüs eninde sonunda herkese geçecek birkaç sene içerisinde. Hepimiz atlatacağız. Ama nasıl atlatacağız bu önemli. Şu an evden çıkmayarak sağlık sistemini felç etmememiz önemli. Evden çıkarsak şu anda, evden çıkmak dediğim bakın parka yalnız oturmaktan kastetmiyorum, yolda kimse. Evden çıkmaktan kastım arkadaşını ziyarete gitmek, kısır günü, altın günü düzenlemek, asker uğurlamak, düğün yapmak. Bakın İngiltere'de prensesin düğünü erteleniyor. Türkiye'deki prensesleri merak ediyorum, erteleyecekler mi? Yani onun için lütfen bu işi ciddiye alın. Ha ben sağlıklıyım, ben gencim diye düşünmeyin. Bakın gençlere bulaşmıyor diye bir şey yok. Bulaşabiliyor. Siz kendinizi sağlıklı zannedebilirsiniz ama belki çok abur cubur yediniz. Sigara içiyorsunuz belki. O kadar da sağlıklı olmayabilirsiniz. Siz sağlıklı olsanız bile sağlıklı olanlar en büyük bulaştırıcılar. Çünkü hastalığı kaptığınızda artık hastaneye, karantinaya alındığınızda artık bulaşma ihtimaliniz azalıyor. Burada tabii en çok bulaşanlardan bir tanesi de sağlık çalışanları. Onlara çok teşekkür etmemiz gerekiyor. En büyük kahraman onlar. Deprem oluyor. Deprem için önlem alınmıyor. Çürük binalar, efendime söyleyeyim insanları tek bir yere toplamak vesaire. Yetersiz sağlık altyapısı, hep bunun ceremesini sağlık çalışanları çekiyor. Virüs oluyor, hastane sayısı yeterli değil, yatak sayısı yeterli değil, solunum cihazı yeterli değil. Bunun da eziyetini sağlık çalışanları çekiyor.
Açık söyleyeyim, ülkelerin çok büyük bir bölümü bu virüs konusunda sınıfta kaldı. Demek ki hazırlıklı değilmişiz. Bu devletleri niye kurduk? Bizim güvenliğimiz için kurduk, değil mi? Bakın, İngiltere hazırlıklı değilmiş. Amerika hazırlıklı değilmiş. Bu salgın Çin'de ilk çıktığında Çin bütün dışarı çıkışları dünyayı kurtarmak adına kapatsaydı bu salgın bu hale gelmeyebilirdi. Bu salgın ilk çıktığında Çin bir salgın çıktı diyen doktoru suçlamasaydı, ki adam öldü, şimdi özür diliyorlar ama ne fayda? Halkı galeyana getiriyor diye adamı suçladılar. Ne fayda? Diğer bütün ülkeler Çin'e kapılarını kapatsaydı bugün bu salgın bu halde değildi. Ülkeler bir anda bütün giriş çıkışlarını kapatsaydı, tabii şimdi yapılamaz denebilir ama aslında yapılır. Yapılmayacak bir şey yok. Yani bir şalter mekanizmasına ihtiyaç var. Senin vatandaşın dışarıda kaldıysa o vatandaşına gerekiyorsa bir otel odası tutacaksan kal orada diyeceksin. Devletler ciddi vergiler alıyor. Özellikle refah ülkelerinde vergiler çok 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 yüksek. Bunu ne için kullandık? Sağlık sistemini iyi yapmamız için, eğitimi iyi yapmamız için kullanmamız gerekiyordu. Başka şeyler harcadık. Hala bugün İran'da durum ne hale gelmiş? Amerika ile İran hala birbirini yemeye çalışıyor. Devletler sınıfta kaldı. Devletler net bir şekilde tüm devletler sınıfta kaldı. Singapur biraz fena değil gibi. Güney Kore'de de hatalar çok aslında. Ama Almanya bakın sağlık sisteminin iyiliği sayesinde hasta sayısı çok fazla, ölüm oranı çok düşük. Ama İngiltere inanılmaz geç kaldı. Ya ben şu anda sokağa çıkma yasağı ilan edersem dedi, ben bu insanları çok uzun süre evde tutamam dedi. Bu insanlar sıkılacak, bu insanlar acıkacak, dışarı çıkmak isteyecekler. Ama ben bu hastalığın en yüksekte olduğu dönemde eğer dedi ben bunu durdurabilirsem, sokağa çıkmayı yasağını koyabilirsem belki 15 günde bir 3 haftada bu işi bitiririm dedi. Siz kendiniz çıkmayın. Evden çalışın, kitap okuyun. Hayatınızın her dönemi çalışmadınız ki. Tatil de faydalıdır ya. Kendinizi geliştirin. Yabancı dil öğrenin, kitap okuyun, yazılım öğrenin, yazılım yazmayı öğrenin, yazılım kullanmayı öğrenin. Evde yapılabilecek o kadar çok şey var ki. Bol bol sağlıklı beslenin, abur cuburdan uzak durun, alkolü lütfen çok azaltın ya da içmeye, şu ara içmeyin. Bunlar çok önemli. Sağlığınıza iyi bakın.